Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, yorumlu yorumun bir bölümüne daha sizin karşınıza geldik. Sol baştan saymaya başlıyorum çünkü bugün kalabalık bir kadromuz var. Ömercan Güldal, Güldal, Can Türkdoğan ve Aybike Turan. Senin ismini normal okudum. Ee, ben Yiğitcan Erdoğan. Burada ne yaptığımızı biliyorsunuz. Ben direkt başlıyorum artık. Yani her seferinde izah yapmaya gerek yok. Ee, San Andreas Nostalji Treni isimli bir seriye başladık. Bu iki, iki yorumluyorum arasında. Ona gelen yorumlarla başlıyorum. Alpay Atak isimli kullanıcımız demiş ki abi kızlarla konuşulacak konular adlı bir video yapar mısın?
Genel olarak mı? Yani G T A ile bağlantılı anlamda.
Genel yo, işte inşallah G T A ile bağlantılı değildir. Yani G T A konu başlığı altında kızlarla konuşacak. Mesela atıyorum kızlarla en güzel G T A silahları nerede bulunur? Başlıklı bir konuşma falan filan. Bilmiyorum Aybike sana <laughs> soruyorum. Kızlarla konuşulacak konular adlı video yapar mıyız? Yapsak ne deriz?
Eee,
Şimdi de.
<laughs> Yani istek varsa yapalım bence böyle bir şey.
Hadi bakalım. <laughs> Yeşil ışık yandı artık bir kere canlı yayında.
<laughs>
Tamam, çekeceğiz o zaman.
Ne yapacak?
Kızlar, bir dakika.
Kızlarla konuşulacak konular.
Ya böyle bir şey, böyle bir şey var mı? Kızlarla konuşacak konular diye bir şey var.
Yemek.
Ben buna kategorik olarak inanmıyorum.
Her şey ya, bence kategori falan filan yok.
Ben aynen öyle.
Normal kadınlarla insanlar her şeyi konuşmalıdır.
Ha, belki şöyle bir şey olabilir. Ee, kızlar konuşulacak konular değil ama yolu yordamı falan gibi bir şey.
Yani yolu yorda evet şimdi ama konu
Hani söylediğin şey değil, söyleme biçimin.
Yani ne mesela alnıma pastırma yapıştırıp da öyle konuşmamalı mıyım mesela?
Bir kere ben bir söylemek istiyorum. Ben ha.
Evet bu arada öyle <laughs> konuşmamalısın zaten.
<laughs>
Aynen. Ee, ama ayrıca mesela ben bu konuda açıkçası uzman olduğumu iddia edip video çekecek değilim açıkçası. Hani kızlarla şöyle konuşurum <laughs> falan filan.
Ama çocuk uzman olduğunuz için değil ki, sizin fikirlerinizi almak için sormuş
Ya
Ha, anladım.
muhtemelen.
bunu G T A videosunun altına yazdığını bir daha hatırlatabilir miyim bu arada?
Yaz.
Yani bence
<laughs>
Evet, doğru.
Evet.
zaten bizden çok büyük bir uzmanlık beklentisi yok, anladın mı? Çünkü yani hani bunu çektiğimiz romantik komedi filminin altına yazmadı yani.
Bence de.
<laughs>
Bence de mi?
<laughs> G T A videosunu.
Ha okey, ben hani bizim kızlarla konuşamayacağımızı düşündüğünü zannettim.
Ya ben neyse bunu Can Türkdoğan kızlarla konuşabiliyor. Bunu bilmenizden emin olmak istedi. Ben kızlarla konuşacak konu diye bir şey olduğuna kategorik olarak inanmıyorum, reddediyorum. Her konuyu konuşabilirsiniz arkadaşlar. Alın bu da videomuzdur yani. Kes yapıştır. Ee, hemen altında bir tane şimdi şöyle bir videoda San Andreas'ta bir pezevenk için görev yap, yapıyorsun. Bir noktada ben de onu oynadım.
Hı hı.
Ee, hayatımda gördüğüm en...
Olabilir.
Evet ya olabilir hayat. Oralara getiriyor insanı bazen. Ee, hayatımda gördüğüm en dirayetli okurlarımızdan bir tanesi Eksili Falcon demiş ki yirmi bir kere pezevenk dendi. Saymış video içerisinde yani yani pezevenk kaç kere dediğimi ve yirmi bir kere demiş olması da yani beni çok mutlu etti. Buradan da şu konu başlığı yapmak istiyorum.
Hı.
Biz genelde küfür ederken kendimize dikkat ediyoruz. Ben o videoda özellikle bıraktım çünkü pezevenk bence komik bir kelime.
Ayrıca şöyle bir şey var. Sen şimdi
Bu videoda da sayacaklar birazdan çünkü başladığından beri pezevenk diyor.
<laughs> Okey, ben de pezevenk diyerek bir kez daha pezevenk sayacını
Evet. Aybike.
Ben demeyeyim.
pezevenk de çıkarayım.
<laughs> Peki vay.
Vay.
<laughs> Gördünüz mü?
<laughs> Kesinlikle seviyemize inmedi. Ben şunu soracaktım abicim.
Sen pezevengi yani e, oynadığın şeyde herhangi bir şey sinirlendiğinde mi pezevenk diye bağırdın yoksa adamın mesleğinden
Profesyonel anlamda.
Karakterden.
bahsederek?
Profesyonel anlamda.
E tamam o zaman ne diyeceksin? Sütçü diyecek halin yok, adam pezevenk.
Yok, benim buradaki meramım şu. Biz şimdi küfür ederken geek muhabbetlerine falan filan, geek haberlerde de öyle.
Kadın satıcısı.
Yani dikkat ediyoruz ya. Ya etmeli miyiz? Doğru mu ediyoruz? Etmeli miyiz? Nasıl bir, yani sizin görüşünüz ne bu konularda?
Bu konuyu daha önce ben tartışmıştım abi.
Ama yayın şeyde değil.
Evet.
Program programda
Yayında işte yani programda.
Programda, programda nasıl tartışmadım?
tartışmamıştık.
Can çok küfür ediyor dediler.
Tartışma mı? Ha o doğru.
Ben de gerekli cevabı vermiştim. İstiyorsanız cevabımı bir daha izleyelim.
Bir daha izleyelim.
Küfür mü ediyorum? Diyorum, başka bir şey demiyorum yani.
Ee, Ecem Demir demiş ki Aybike Johnson başka videolarda da görmek isteriz. Evet.
Yetti mi? <laughs> Niye atarlıysak ya?
Al! Daha ne? Bu bir diyalog olmuş. Biz hangimiz yorum yaptık bilmiyorum, ben göremiyorum ama Smoke isimli kullanıcı çok içten bir şekilde demiş ki Aybike'yi bana ayarlar mısınız? Çok samimi kız. Geekyapar biz olarak demiş ki hayır. Cevap neden?
Ee,
Evet.
<laughs>
Okey. Birincisi bunu zaten yani Aybike ayarlamak bizim işimiz değil. Kendisi ayrı bir insan. Hani onunla ayarlanma yapılacaksa kendisiyle muhatap olabilirsiniz. Onun için zaten sözü sana bırakalım. Yani ne diyelim şimdi bu konuda.
Hayır, hayır diyen sizsiniz. Bilmiyorum aranızdan <laughs> hanginiz yazdı.
Kim dedi bu hayırı?
Nedenini de açıklamamış.
Ya ama ben buradaki şeyi çok sevdim yani. Çok içten bir ısrarcılık var ya yani, evet neden?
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 Hayır, neden? Çok doğal bir şey çünkü yani.
Evet doğru doğru.
Neden ayarlamıyoruz?
Yani öyle bir me- şeyimiz yok. Me- neydi o laf? Meramımız yok.
Meram.
Ne demek meram hiç?
Matchmaker mıydı neydi?
Biz pezevenk
Hayır bir de bu
Ha, mer
miyiz? <laughs>
<laughs> ya bu arada bir şey diyeceğim. Biz bu yorumları e, okumaya devam ettikçe bazı çok hin arkadaşlar kendi kanallarıyla yorum yapıp onun üzerine okumamızı şey yapıyorlar.
Hmm.
Hani bir nevi kanalların reklamını yapalım diye.
Evet.
Canları sağ olsun, ne yapayım ben, ben okuyacağım devam. Geek Mekan diye bir, biri yorum yapmış çünkü isminin Geek soyadının mekanı olduğunu zannetmiyorum <laughs> açıkçası.
Hı hı. Belli olmaz. İnsanları yargılama tanımadan. Evet. <laughs> Anası babası manyaktır abi, Allah Allah.
Zaten geçen
<laughs> Madem soyadımız mekan, çocuğumuzun adı Geek olsun.
Abi soy isim mekanı. <laughs> Ya neyse, bu Geek Mekanı isimli kanal arkadaşımız e, son zamanlarda bizim yorumlara çok gelen bir şeyi değerlendirmiş. Trende, trene binmiş. O trende yakalamış ve bize bir şiir yazmış Geek Haber için.
Vay.
E, şimdi bu şiirde yalnız şöyle bir şey var. Dikkat edin. E, bu şiirde Geekyapar YouTube ekibinden çoğunluk e, bayağı bir rencide ediliyor. Bir kişi çok övülüyor. Dikkat edin bakalım kim?
Umarım benimdir.
Ee, mükemmel. Ha bak şöyle, geek yapar denir onlara. Haberleri iletip inceleme yaparlar. Olamadı üstüne teorileri dayarlar. Siz bir numaralı çizgi roman channel'ı, siz bir numaralı çizgi roman channel'ı. Geekyapar denir ona, tatlı ve şirin sunuculuğu vardır. Bilir misiniz? Can abi patatese benzer. <laughs> Dur. Yiğit abi pideli köfteye. Dur.
Unutmadık seni Ömercan abi. Sen de tam bir pandasın. Ha bir de Aybike abla ay gibisin maşallah.
Ömercan'ı övmüşler sanırım. Panda gayet sevimli bir hayvan. Kıza ay gibisin maşallah demişler.
Teşekkür ederim.
Ay kraterli bir şey.
Her tarafta ay.
Pideli köfte gene bir
<laughs>
Abi patates ve pideli
şey ama.
E, en kötü benim bak, pideli köfte lezzetli, ben çok severim.
köfte. Pideli köfte ne lan?
Oo, hiç yemedim mi Bursa?
Bursa çiçek köfte var ya, muhteşem.
Evet abi, Bursa'nın iki tane yemeği var. Biri İskender, biri de İskender'den sonra keşfedilmiş pideli köfte.
Aynen.
İskender'in köfteli versiyonu. Ne kadar orijinal.
Abi tamam tamam, sakin ol, sakin ol. Burada pideli köftenin bir hakaret olarak kullanılmasını Can'ın kişisel almış olması
Ama pat-
<laughs>
kısmını geçelim artık. <laughs>
Erol'a gelen yorumlarla devam ediyoruz arkadaşlar. Çınar Kılıçkaya şöyle bir kendi tespitiyle kanayan yaramıza parmak basmış. Pek sevgili geek abiler demiş. Niçin? Niçin? Ama niçin? Öfke değil de rage. Rastgele ya da efendim tesadüfen değil de random diyorsunuz. Bakın bu bir dramdır. Muhabbetinizden pek bir hoşlanıyorum. Ama bu sebepten ağzınıza kürekle vurasım geliyor. Kelimenin Türkçesini bildiği halde İngilizcesini kullananların arkasından hep dalga geçiyoruz biz. Çok büyük bir klanız. Sevgiler.
güzel güzel demiş bence.
Nasıl bir klan bu?
E, Türkçesi
Haklı bu arada, evet.
Haklı.
Bu arada ee...
yok.
Aa, iç
Aa, o zaman
<laughs>
savaş çıktı aramızda şu an.
Civil War.
Yok.
Ulan.
Yani evet, neden kullanılmasın Türkçesi bence de.
Yok. Yani ben bir ton yani günlük hayatımda Arapça ve Farsça kelime kullanıyorum. Kimse beni düzeltmiyor. İngilizcesini kullanınca niye düzeltme ihtiyacı hissediyor ben onu anlamıyorum.
Çok çok corporate geliyor bana bu İngilizce kelime kullanmak. Ben şahsen daha önceki kurumsal hayatımda bunları kullanmaya çok alışmıştım.
Benim
Birazcık arınmaya çalışıyorum. Daha net anlaşılabilmek için. Ya bir de hani herkes anlasın diye aslında bunları kullanmamamız daha doğru olur diye düşünüyorum.
ya benim meramım
Burada sana katılmıyorum pezevenk.
Bence herkes anlıyor. Anlamakta sorun yok da o bir başka bir mesele. Yani İngilizce kelime kullanıp kullanmama.
bence burada prensip olarak biraz açıkçası yani aman dilimiz gidiyor noktasında bu eleştiriler geldiği için ben biraz oralarda yokum. Ya çünkü dil, yani ben yabancı bir dilin bir kelimeye girmesinin, bir dile gir, yabancı bir kelimenin bir dile girmesinin onu fakirleştirdiğini, zenginleştirdiğini düşünüyorum.
Ben
Bir sonraki Arrow yorumunda Alper Gündüz, e, abi o değil de siz Game of Thrones ve Gotham'ın yeni sezonları başlayınca bir geek muhabbeti yapsanız tadından yenmez demiş. Şimdi Game of Thrones yeni sezonu başlayınca zaten Game of Thrones çekeceğiz. Onu hani duyuralım buradan. Ama ya sö- sö- abi söyleyelim. Yani artık şey yok. Ya Gotham'a biz çektik bir tane. Gösterelim mi abi? Yani duruyor arşivde.
gösterelim abi, izlesinler.
Buyurun.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Gotham dizisini izledik ve inceledik. Ondan bahsedeceğiz. Bugün burada Yiğitcan Erdoğan, Can Türkdoğan ve ben Ömercan Güldal varız. Evet arkadaşlar, Gotham dizisini nasıl bulduk? Ee,
E, Flash e, üzerine muhabbet çevirdiğimiz videoya gelen yorumlarla devam ediyorum. Oyunlara fısıldayan adam yine bir kanal ismi. Bu hinlikler de şahaneymiş yani. E, şunu demiş. Şu embesil C W kanalına süper kahraman haklarını vermeyin. Tüm dizileri piç etti. Smallville'e de aynısını yaptı. Arrow'da da Flash'te de şimdilik olarak göre Green Lantern yapacaklarmış. Şimdi ben burada küçük bilgi verip sonra size soruyu şey yapacağım. Bu arkadaşı çok üzeceğim. İnşallah hazırlıklıdır. Arkadaşlar C W haklarını almıyor. C W ve D C Comics aynı şirkete bağlı. Dolayısıyla hepsi Warner Brothers onların. Time Warner yani. Sıçtık yani. C W'den başka kimse dizi çekmeyecek bunlarla ilgili. İkinci şeyim de Green Lantern dedikoduları dönüyor. Zaten teaserleri de ediliyordu Arrow Flash'te. Ee, Tutku Dünya isimli bir kullanıcımız. Kullanıcımız da değil. Hep miyiz biz? Niye devamlı kullanıcı diyorsam bu arada. Tutku Dünya isimli bir takipçimiz. <laughs> Şunu demiş, çok çok güzel bir isyanda bulunmuş. Yiğitcan'ın her söylediği kelimeye haykırmanızdan sıkıldım ulan, komik değil ama <laughs> yazmış.
Evet doğru. Biz biraz biz biraz şeyizdir.
Alındım.
Dal kabukçuyuzdur. Yani e, Yiğitcan o kadar komik değilsin abi sen. Yani biz çok komiyiz. E, ama sen değilsin. Ve sen kendini kötü hissetme diye arada bir işte ekstradan gülüyoruz. Bir de çekim yapıyoruz. Yani şimdi boktan boktan espriler yaptığında her defasında biz öyle susacak halimiz yok değil mi Can?
Doğru. Sen kaç kere dedin bana gülme şu pezevenge diye.
Ama işte...
Ben gülmeye devam ediyorum.
Evet, Suicide Squad Geek Muhabbeti videomuza bir yorum gelmiş. Ben bunu neresinden tutsam bilemedim. Yine birimiz yorum yapmışız yani bunun altına ama. Çünkü şöyle, Efe Dönmez demiş ki Can abi Can abi yala demiş. Biz demiş ki ne? Efe Dönmez de yanıtlamış ki Can abi Can abiyle Can abi yala.
Evet hatırladım, hatırladım ben bunu.
Yani
Canabi yalamazception yaşanıyor şurada ortamda.
şimdi bir şey diyeceğim. Hepimizi Can olarak kaydettiğini varsayıyorum bu noktada, sen hariç. Sen yalamada yoksun.
Ha evet. Evet.
Sen kurtulmuşsun.
Çok şükür.
Çok şükür.
<laughs>
Şimdi Can abi Can abiyle Can abi yala.
Aha.
Yani iki can bir canı yalıyor.
Hangi canlar yalıyor?
Bir çeşit grup seksisti değil belli arkadaşlar.
<laughs> Ya bir de bu arada yani ilk, evet ilk yorumlu yorumlardan bir tanesinde abi bence sevişme olmalıydı.
Daha önce
Ben kitlemizin bizden ne beklediği konusunda çok emin olmamaya başladım zaman geldikçe.
daha önce yalamayla seks yaptığını zanneden bir arkadaşımız daha vardı.
Soluksuz yalarım on iki dakika.
Evet işte bu aynı arkadaş mı acaba? Bunun küçük bir araştırmasını yapacağım. Yani eğer oysa gerçekten çok yanlış. Öyle değil.
Yani gerçekten evet. Yani Can abi... Neyse bu bilmiyorum, bununla ilgili bir çalışma yapıp bize yollayan olursa test falan, ben bunun ar- arkasındaki mantığı çok aramak isterim. Yani Can abi Can abiyle Can abi yala.
Bir de açıklama olarak yazılmış bir şey yani.
Evet evet yani hayır bir de şöyle yani Can abi Can abi yala ne?
<laughs>
Hani açıklama olarak bir de level atlamış. Can abi Can abiyle Can abi ya.
Ya şunu açıklık getirelim. Bizim videolarımızda kimse kimseyi yalamayacak arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Pardon şuraya bakıyorum. Can yapma.
Oraya mı?
<laughs> Okey, Suicide Squad e, videosuna Gelen bir sonraki yorumumuz burada değerlendireceğiz. Melkor isimli bir kullanıcıdan gelmiş. Nick'inin Melkor olmasından kendisinin ne kadar kaliteli bir insan olduğunu az sonra anlayacağız. Ee, yani anlamadıysak Melkor'dan burada kapacağız.
Neydi lan Melkor hakikaten?
Melkor neydi be?
Yüzüklerin Efendisi'nde bir yani evet.
He. Kötü şey. Kötü tanrı.
Evet.
Değil mi?
Ee, şunu demiş Melkor.
Biliyorum.
Marvel o ringi çıktı, kimseyi bulamadı, kupasını alıp evine gitti, kahvesini içiyor, D C yeni ayakkabılarını bağlıyor cümlesi benim.
Heh, senden almış. Aynen.
Evet, çok da kaliteli cümleydi bence. Ee, şunu demiş ya, bu cümleyi kurmak nasıl bir cahillik örneğidir lan?
Helal olsun.
Hmm.
Marvel daha piyasada yokken D C seri film çekiyordu. Marvel Can yine şaşırtmıyor. Ben bu yorumu ibretlik aldım abi, yani gönlüm e yani.
Sinirlenmiş atmosferde buna saldırı.
Biz zaten seni yalnız bırakıyoruz. Biz bir dışarı çıkalım arkadaşlar. <laughs> İyi halletsin.
Abi kameraya çok vurma, <laughs> tamam mı o sırada?
Abi bu ne, niye biz böyle yani, bu ne? Ya Marvel yokken D C seri nasıl bir cümle bu?
Abi çünkü Green Lantern çekildi.
Şeyleri yok yok onlar değil de eski Superman ve Batman filmleri var ya.
Batman ve Robin.
Ama yani evet bence de aman yani
Ama yani.
Ya çünkü aynen öyle.
o zaman başka bir çağ yani, Allah Allah niye kıyaslasın?
Bir de kastedilen şeyin orada Marvel Cinematic Universe olduğu çok belli cümle içerisinde falan filan.
Evet yani. Evet abi yani bambaşka bir dünya evren yarattılar yani.
Yani bu, bu şöyle bir şey var. Ben bu bundan çok muzdarip olduğumu söylüyorum. Bizi yani bu aslında biz bizim sitede sahip olduğumuz bir şeyi kanala taşımış olduk biraz. Bize bir Marvel e, şeyi geldi, anladın mı? Haftası geldi ve kaldı üzerimizde. Bu, ben bunu nasıl yani haftada üç dizi, D C dizisi çekiyoruz lan. Daha nasıl ben <laughs> bunu ne, yanlışlayabiliriz? Bundan çok haberdar değilim yani.
Abi üç dizi, dizisi çekiyoruz da <laughs> yani haklarında hiç şey konuşmuyoruz yani.
<laughs> Soluksuz gömüyoruz. <laughs> O da doğru. Şimdi Mozart'ın Jungle videosuna gelen, Geek Muhabbeti'ne gelen yorumlara geçiyorum. Ee, çok rahatsız olduğum ve şahsi aldığım açıkçası bir yorum serisi var. Yani bu yorumdan on sekiz tane falan vardı. En az. Ve onlardan ben dört tanesini aldım. Hayır, üç tanesini almışım. Bir tanesini iki tane aldığım için dört tane gibi gözüküyor.
Pek anlamadım ben matematiği ama devam edelim.
Evet. Onlar neyse. Onlar, Venn diyagramı çizeriz şuraya bir yere. Ee, <laughs> Efe Hancı demiş ki ortam beden dersinde üstünü değiştirirken yapılan muhabbetten salon beyefendileri odası so- sohbetine dönmüş, ekibe kız almayacaktınız hacı.
Çizmesek de olur abi.
T H B G D Y isimli tam da şu an karıştırdım ama bir kullanıcı ta- ta- takipçimiz demiş ki bu videoda bir değişiklik yok mu ya sizce de? Yerler mi gıcır gıcır, ayakkabılar mı giyilmiş, herkes sakin sakin, yumuşak yumuşak, bir değişiklik var sanki ama ne olduğunu çöz... Ha, kız varmış videoda. Mete Yılmaz demiş ki normalde ağızdan salya saça saça gülen adamlar aralarında bayan gelince siyaset meydanındaki gibi konuşmaya başladılar.
Bayan yani.
Bayan gelmiş bir de yani.
Evet Aybike, sen niye böyle yapıyorsun bize? Ayıp değil mi?
Biz normalde burada sıçıp bokumuzu yiyormuşuz <laughs> normalde.
Videonun başından...
Seni görünce normal insanlara dönmüşüz. Neyse ki bak yanımızda hanımefendi var.
Bu arada bu yorumları videonun sonuna koydum. Videonun sonuna kadar gerçekten de hanım hanımcık bir şekilde oturmuş olsaydık dördümüz beraber çok rahatsız olup kaldıracaktım <laughs> yorumları. Ama en az en az yirmi beş kere pezevenk
<laughs> Ama.
Pezevenk.
dediğimiz için zaten
<laughs> Bok, suç, yalamak.
yirmi beş. Evet. Aynen doğru. Arada yani.
Bilmiyorum, umarım yirmi beş kere pezevenk demişizdir. Şu an artık ne kaç kere pezevenk dediğimizi bilmiyorum.
ya abi neyse ya, pezevenk bence güzel bir kelime açıkçası, değil mi?
<laughs>
Yerine göre güzel, evet.
Ya ben şurada bunu bir ciddi olarak şunu konuşmak istiyorum. Neden? Ya bir iki şey soracağım. Hakikaten bir şimdi pezevenk muhabbetini bir kenara bırakıp biraz daha ciddi muhabbete geçiyorum.
Okey ya tamam o zaman. Onu baştan söyle de ona göre
Evet. Evet.
<laughs> Ona göre
hazırlık yapalım.
Pezevenk elimine edince geriye kalan muhabbete dönelim.
konuşalım.
Okey, okey. Aybike buradaymış gibi davranalım yani. Hani o halimiz.
Evet. Aynen öyle. Aybike'yi ignore etmiyormuşuz gibi.
Tamam. Tamam.
Ha, iki şey soracağım hakikaten. Birincisi, yani bu yukarıdaki muhabbetten de paralel olarak da yani kızın yanında yapılması gereken bir davranış biçimi falan diye bir şey var mı? İkincisi, ya hakikaten yaptık mı?
Hakikaten yaptık mı mı?
Yani bir hakikaten fikrinizi merak ediyorum o konuda yani. Özellikle Aybike senden, kızın yanında yapılması gereken bir davranış biçimi diye bir şey var mı?
Yani öyle bir ayrım var ama gerçekten nefret ettiğim bir ayrım.
Hmm.
Bu çok ortamlarda da olur. Küfrederler. Ya Aybike pardon.
Hmm.
Hani bana da küfredilmemiş ortamda başka bir şey ama ya niye benden özür diliyorsun falan. Yani ya etme ya da et ve orada dur. Hani bence çok rahatsız edici bir şey e, kadınlar için.
Hmm.
E, aman bizim bulunduğumuz ortamda farklı davranılsın gibi bir şey. O gün öyle bir şey yoktu bence bizim aramızda.
Evet.
Yani denk gelmemiştir de ağzınızdan salya saçmamışsınızdır diye.
Yok abi, bunun nedenini biliyor musun?
<laughs>
Benim de Yiğitcan'da aval aval dizi hakkında bir bok bilmiyor olmamız yani.
Bilmiyor oluşum.
Hayır bence o da değil ya. Dizi. Ulan New York'ta geçen bir obuist üzerine bir dizi abi.
Hayır hayır.
Tabii ki Flash'taki lakaytlığımız, yorumlu yorumdaki lakaytlığımız bence olmaması doğal. Bana öyle geliyor.
Bir de kadın görünce öyle bir şey yapıştırmaları da var ya.
Evet, o da çok tatsız.
O ondan kaynaklı.
O en tatsızı zaten.
O en tatsız yani.
Ayrıca ayrıca şu,
Tadımızı kaçırmayın, adam gibi izleyeceksin, izleyin şu.
şu da yani kayıtlı belgeli <laughs> bir şey ki o gün Aybike var diye ekstradan temizlenmiş falan değil ki buralar yani her zaman temizleniyor. Yani alın, alınırım.
Sen de oraya takılmışsın bu arada.
E tabi abi Allah Allah ben siliyorum masayı her defasında yani. Bir kere de sen sil.
Evet arkadaşlar, bir yorumlu yorumun daha sonuna geldik. Ee, sizin yorumlarınızı aldık, konuştuk, üzerine geyik yaptık, ee, sohbetimizi çevirdik. Ee, bir sonraki yorumlu yorumda, bir sonraki Geek Muhabbet'te görüşeceğiz. Ee, o dakikaya kadar bu videoyu beğendiyseniz like butonu oralarda. Like butonu yanında bir de küçük bir kardeşi var, share diye. Videoyu beğenip eşinize, dostunuza, halanıza, yengenize falan göstermek istiyorsanız oralara bir basıverin. Onun haricinde Geekyapar kanalı bu tip içerikleri her gün üretiyor. Onlardan anında haberdar olmak istiyorsanız orada bir abone ol butonu da var, onu da basıverin. Ee, onun haricinde geekyapar nokta com diye bir sitemiz var. Oraya ziyaret ederseniz seviniriz. Sizi öpüyoruz. Hoşçakalın.
Ne yapıyorsun be?